Bu kız eve gidiyordu ki evin dışında oturan iki kişi gördü. Onlar dedi ki, kız kardeş bize yiyecek bir şey ver. Kız sordu, siz ikiniz kimsiniz? Genç adam cevap verdi. Ben ve kız kardeşim köyden amcamızı aramak için geldik. Amcamız tüm paramızı alıp şehre gitti ve bizi haber vermeden bıraktı. İki gündür onun evini arıyoruz ama bulamadık. Elimizde kalan azıcık parayı da buraya gelmek için harcadık. Lütfen bize yiyecek bir şey ver. Kız dedi ki, tamam, size yemek vereceğim. Ama amcanızın adresi varsa bana söyleyin. Eğer yakınlarda oturuyorsa size yardım ederim. Genç adam adresi verdi ve dedi ki, sabahtan beri arıyorum ama nerede oturduğunu bilmiyorum. Kız adrese baktı ve şaşırdı. Sonra dedi ki, şöyle yapalım, evime gelin, size orada yemek vereyim. Genç kız kardeş dedi ki, hanımefendi bu kadar zahmete girmenize gerek yok. Burada da yiyebiliriz. Kız dedi ki, sokakta oturup nasıl yemek yiyeceksiniz? İçeri gelin, içeride yiyin. Böylece ikisi onunla birlikte eve gittiler. Kız onlara oturmalarını söyledi ve su getirmeye gitti. Döndüğünde onların yere oturduğunu gördü. Niçin yere oturdunuz? Kanepeye oturun, dedi. Genç adam, oraya nasıl oturabiliriz ki? Diye cevap verdi. Kız, sorun değil, oturun, dedi. Ve onlar kanepeye oturdular. Kız sordu, şimdi bana söyleyin, neden parasız şehre geldiniz? Genç adam dedi ki, bunu dışarıda da söyledik. Amcamız parayı alıp şehre gitti. Birkaç yıl önce babamız vefat etti. Sonra amcamız toprağı bize sormadan sattı ve parayı aldığında bizi şehre çağıracağını, ev yapacağını ve iş vereceğini söyledi. Ama yıllar geçti. O bizi çağırmadı. Köyde iş yoktu ve ben de kız kardeşimi evlendirmek zorundaydım. Bu yüzden mecburen geldik. Kız adrese tekrar baktı ve dedi, bu amcanızın adresi mi? Genç adam dedi, evet, bizzat amcamız verdi. Kız dedi, çok yazık ama bu adres şehirde hiçbir yerde yok. Amcanız açgözlülük yüzünden sizi kandırmış. Genç adam, neden yalan söylesin ki, dedi. Kız, zaten sen söyledin. Toprağı size sormadan satmış. Parayı vermek istemediği için sahte bir adres verdi. Genç kız kardeş dedi ki, amcamız çok iyi biridir. Bizi kandıramaz. Eğer doğru adresi biliyorsanız söyleyin. Yoksa biz gideceğiz. Kız dedi, benim yalan söylemekten ne çıkarım var? Sen zaten büyümüşsün. Toprağı kendin satmalıydın, amcana bırakmamalıydın. Genç adam dedi, ama amcamız bize baktı. Bu yüzden ona güvendik. Kız dedi, size baktığını kabul ediyorum ama para hırsı akrabalık bağlarını yok eder. Genç adam dedi, eğer bu doğruysa şimdi ne yapacağız? Ne evimiz var ne işimiz. Ben başkalarından yemek isteyebilirim ama kız kardeşimin evliliği ne olacak? Eğer bunlar doğruysa bu dünyayı terk etmemiz gerekir. Kız dedi ki, buna gerek yok. Kız kardeşini evimde hizmetçi olarak çalıştırırım, maaş veririm. Sana da şirketimde iş bulurum. Burada kalabilirsiniz. Genç adam duygulandı ve dedi ki, kendi amcamız bizi kandırdı ama sen hiç tanımadığımız halde bize bu kadar yardım ettin. Çok teşekkür ederim. Eğer kızın bu nazik davranışını beğendiyseniz videoyu beğenin ve yorumlara kırmızı kalp bırakın.